Ya bu TikTok konusunda o kadar cahilim ki kombinimi çekecektim. <laughs> Saçma sapan. Niye bilmiyorum. Gaza geldim. Ama şeyi bilmiyorum. Ha, süre de bitiyor. Yani basıp
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun bugünkü paylaşımını takdim ediyorum. Güzeller güzeli oyuncumuzdan muhteşem bir kare geldi. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de bu tarz videolardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.